Teşkilat dizisinde Neslihan Erdemsoy'un babası olarak tanıtılan Albay Nazım karakteri izleyiciler arasında büyük merak uyandırıyor. Peki Albay Nazım kimdir ve hakkında neler biliyoruz? Albay Nazım'ın bilinen özellikleri: köklü bir soy. Nazım Bey, Oğuzlara kadar uzanan köklü bir soydan geliyor. Kızıl Elma ülküsü. Hayatını Kızıl Elma ideali için çalışmaya adamış, bu uğurda dünyanın dört bir yanında görev yapmıştır. Görev bölgeleri: Somali'den Afganistan'a kadar birçok kritik bölgede görev almış, Türk milletinin hedefleri doğrultusunda önemli operasyonlar gerçekleştirmiştir. Akıbeti: en son Irak'ta göreve giden Nazım Bey'den bir daha haber alınamamış, şehit olup olmadığına dair kesin bir bilgiye ulaşılamamıştır. İnternetteki teoriler ve spekülasyonlar. İzleyiciler arasında Albay Nazım'ın gerçek kimliği ve akıbeti hakkında çeşitli teoriler dolaşıyor. Yaşıyor olabilir mi? Bazı izleyiciler Nazım Bey'in hayatta olduğunu ve ilerleyen bölümlerde sürpriz bir şekilde ortaya çıkabileceğini düşünüyor. Düşman tarafına geçiş. Bir diğer teoriye göre Nazım Bey esir düştü ve düşman saflarına katılmak zorunda kaldı. Bu durum ilerleyen bölümlerde büyük bir çatışmaya yol açabilir. Gizli bir görevde mi? Nazım Bey'in aslında gizli bir görevde olduğu ve bu nedenle öldü ya da kayıp olarak gösterildiği de spekülasyonlar arasında. Bu teoriler dizinin hayranları arasında yoğun bir şekilde tartışılıyor ve her yeni bölümle birlikte farklı yorumlar ortaya çıkıyor. Albay Nazım'ın gizemi, Teşkilat dizisinin en merak edilen konularından biri olmaya devam ediyor. İlerleyen bölümlerde bu sır perdesinin aralanıp aralanmayacağı büyük bir merakla bekleniyor. Daha fazla bilgi ve güncellemeler için dizinin resmi sosyal medya hesaplarını takip edebilirsiniz. Sizce Albay Nazım kim? Yorumlarda belirtmeyi unutmayınız.